Of ya, bu ne ya, yaşı atlattık ama hala açım ya, hiç ekmeğim yiyecek yemeğim yok hala. Ne olacak benim bu halim ya? Küçük olduğum için beni işe de almıyorlar. Paylaşış pulsuz aç aç geziyorum ya, of ya. Benim acilen bir şeyler yapmam lazım, paya kaşanmam lazım ya. Yoksa açlıktan öleceğim öleceğim. Şu bakkal amcadan bari bir şeyler isteyeyim, belki bana veyi çocuğum diye acıyı bana belki veyi. Hey bakkal amca, bakkal amca, benim karnım çok acıktı ya. Şöyle bir bayat ekmeğin falan var mı? Ben karnımı doyurayım onunla, yemek yiyeyim.
Seni gidip pis dilenci, kaybol lan buradan. Senin gibi gelip dilenen herkesi doyursaydım iflas ederdim lan ben. Seninle mi uğraşacağım fakir, kaybol buradan, hadi git git.
Of ya, tamam ya. Sanki canını istedik adama bak. Ben gidiyorum. Ay işte ya, o da vermedi yemek. Aç kaydık yine bugün.
Aha işte duygularıyla oynanmış bir çocuk daha. Hey çocuk, madem o bakkalcı sana yemek vermiyor, neden sen de onun yemeklerini çalmıyorsun ki? Nasıl olsa sana hiç yemek vermiyor. Haydi git ve ondan yemek çal.
Aklıma çok iyi bir fikir geldi ya. Kafamdaki bir şey diyor ki madem sana bu bakkal yemek vermiyor sen de git çal. Ben niye çaymayayım ki? Aç kayacağıma çayayım daha iyi ya. Evet evet, ben gideyim de bari iki üç yemek çayayım. Karnımı doyurayım. Çok iyi fikir.
Aha evet evet, kafandaki bir ses diyor. Tamamen senin düşüncen bu. Haydi küçük evlat, git ve hırsızlık yap. Karnını doyur hadi bakalım. Bu iyiliğimi de unutma.
Ay hayır, olamaz. Hades küçücük bir çocuğa, masum bir çocuğa kötülük yaptırmaya çalışıyor. Şimdi gününü gösteririm ben ona. Ona çocuklara bulaşmaması gerektiğini söylemiştim. Ama madem beni dinlemiyor, şimdi sonuçlarına katlanacak.
Aa evet, haydi küçük çocuk git git.
Hey Hades, sen küçücük bir çocuğa kötülük yaptırmaya utanmıyor musun? Daha küçücük masum bir çocuk o, görmüyor musun?
Ağaç yaşken eğilir Selena, şimdiden kötülük yapmaya başlasın, ileride benim gibi olsun kerata. Aa!
Şimdi görürsün sen, iyilik mi kazanıyor kötülük mü?
Oo, şu yemeklere bak ya. Hangisini çaysam acaba? Ağzım sulandı var ya ya. Gideyim de çayayım bari bir tanesini.
Hey merhaba küçük çocuk. Bakar mısın buraya?
Ay ya, kesin yakalandık ya. Nereden anladı acaba? İyi, merhaba abya. Sen ne kadar güzel bir abyasın.
Ay teşekkür ederim. Ne kadar tatlı bir çocuksun sen öyle. Bak bu iyiliğin için sana çikolata alacağım. Veya bir tane kek, ne istersen.
Gerçekten mi abya? Gerçekten alacakmışsın bana.
Tabii ki sen yeter ki iyilik yapacağına söz ver bana. Asla ama asla kötülük yapmayacağım dersen herkes sana iyi şeyler yapar. Sana yemek alır, oyuncak alır, hediye alır. Sen yeter ki iyi ol, tamam mı?
İnanmıyorum abya ya. Çok teşekkür edeyim. Biliyor musun, neredeyse hırsızlık yapacaktım ben. Sen beni kurtardın kötülük yapmaktan. Sayende artık ben de iyi bir insan olacağım.
Aferin sana küçük çocuk. Hiçbir zaman kötülüğün kazanmasına izin vermeyeceğiz.
Evet abya, hiçbir zaman kötülüğün kazanmasına izin vermeyeceğiz.
Aferin sana. Bak bu yerdeki kekleri hak ettin. Bunlar senin için.
Aa, bunlar da nereden çıktı abya ya? Az önce yoktu burada bunlar.
Sen Üzümü ye, bağını sorma, tamam mı? Hadi afiyet olsun. Ben gidiyorum artık.
Görüşürüz abla. Tanıştığımıza memnun oldum.
Hayır, lanet olası Selena. Yine işime burnumu soktu ve her şeyi berbat etti.
Sana söylemiştim Hades, ben varken asla kötülük kazanamaz. Ama sen bunu dinlemedin.
Göreceksin Selena, ne kötülükler yaptıracağım insanlara. Sen bile şaşıracaksın.
<laughs> Ben varken rüyanda görürsün Hades. Ben varken sadece iyilik dolanacak dünyada.
Aa, senden nefret ediyorum Selena. Aa, bu Selena benim canımı çok fazla sıkmaya başladı. Artık her yaptığım kötüye burnunu sokmaya başladı bu kız. Canımı çok fazla sıkıyor. Hmm, o da ne? Orada birisi mi var?
Au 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 au. Yahu yeter yahu yeter yahu. Ya ben bu köpekten ne çektim ya? Kapımın önüne kalıyor. Av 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 av. Oğlum biz sana ne yapacağız ya? Sen beni bir uyutmuyorsun içeride.
İşte sinirli ve öfkeli bir adam. Tam kötülük yaptırmalı. Tam aradığım gibi. Gel bakalım buraya.
Ula kuçu kuçu ne yapacağız oğlum biz seninle ya?
Aa, niye uğraşıyorsun ki bu salak köpekle? Bas kıçına tekmeyi gitsin ağlaya ağlaya acı çeksin. Bir köpek yüzünden uykundan mı olacaksın Hanzo?
Valla aklıma bir şeyler gelmeye başladı aslında ama ben bunun kıçına tekmeyi vursam bunun yüzünden uykusuz kalayım ben. Au, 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 au. Baksana ya, bunun susacağı yok.
Kıçına tekmeyi bas, bak nasıl susuyor o zaman. Sen bana güven Hanzo. Kafandaki sese güven. Şutla şu köpeği şuradan.
Ah hayır, olamaz. Hades yine kötülük peşinde. Şuradaki masum adama yavrucak bir köpeği tekmeletmeye çalışıyor. Ona zarar verdirtmeye çalışıyor. Buna asla izin veremem. Yavru bir köpeğe nasıl kıyar ya? İblis. Bu Hades iyice çok olmaya başladı. Gidip hemen kurtarmalıyım.
Hadi bakalım Hanzo, göster bize hünerlerini.
Ulan kuçu kuçu şimdi seni katır katır yiyeceğim. Ulan kuçu gel lan buraya. Allah sana Allah sana hadi kaç bakayım buradan.
Beyefendi durun, ne yapıyorsunuz?
Valla şu kızın güzelliğine bak. Valla güzel hanım, ben köpeğe okşuyordum. Ben çok hayvan sever biriyim.
Ay ben hiç öyle görmedim vallahi. Siz ona vuruyor gibiydiniz ama.
Yok canım, olur mu öyle şey? Biraz fazla havlıyor ama ben çok seviyorum köpeği.
Belki aç olduğu için avlıyordur. Hiç ona mama vermeyi denediniz mi?
Valla denemedim, bir vereyim bakayım. Al bakayım köpekçik, ye bunu. Av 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 av.
Bakın ne kadar sevindi. Hem kapınızın önünde de avlamaz artık. Karnı tok tok yatar uyur.
Evet vallahi çok haklısınız.
Bakın gördünüz mü? İyilik yaparak da problemlerimizi çözebiliyormuşuz demek ki. İlla zarar vermek gerekmiyormuş. Bundan sonra söz verin, asla ama asla kötülük yapmayacaksınız. Hayvanlara iyi davranacaksınız.
Valla güzel bayan, ben sana söz veriyorum. Bundan sonra bu köpek benim canım ciğerim.
Sizin adınıza çok sevindim. Gerçekten çok mutluyum ya. Bundan sonra iyilikten yanasınız o zaman. Asla ama asla kötülük yapmayacaksınız.
Evet, bir daha asla ama asla kötülük yapmayacağım. Au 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 au.
<laughs> Köpekçik de çok sevindi. İyi ki iyiliğe döndünüz beyefendi. Hadi ben gidiyorum.
Görüşürüz hanımefendi. Tanıştığımıza çok memnun oldum. Bay bay.
Evet, Hades'in bir kötülüğünü daha yenmiş bulunmaktayım. Oley.
Ah aptal adam. Neden o kızı dinliyorsun ki gerizekalı? Ne güzel kötülük yapıp şu köpekten kurtulacaktık işte. Bir halt varmış gibi gittin o kızı dinledin. Tas kafalı, sana güvenen de kabahat zaten. Ah çok sinirlendim, gidiyorum ben. Şimdi o Selena'ya gününü göstereceğim. Ona kötülük yaptırtacağım. Ah, benim yerime o da kötülük yapsın da bir anlasın, aklı başına gelsin. Bakalım kendisi kötülük yaptığında nasıl hissedecek. Sakın bu planımdan yorumlarda bahsetmeyin. Selena'ya kötülük yaptıracağımı sakın söylemeyin. Sakın anlamasın, ona kötülük yaptıracağım. Eğer siz ona kötülük yaptıracağımı söylerseniz gelir sizin de kafanızın içine girerim. Size de kötülük yaptırırım, anladınız mı beni?
Ula şuna bak şuna. Valla şuna bak sen. Piş kız Miray, elinde kutuyla nereye gidiyorsun? Getir bakayım o kutuyu buraya.
Ay hayır olamaz, beni fark etti. Ee, şey merhaba Keko. Ben de öyle buradan geçiyordum.
O elindeki ne bakayım senin?
Bu benim çantam, sakın ona dokunma.
Kesin tekerli bir şey var onun içinde. Ver onu bana, ver. Yoksa seni döverim.
Hayır Keko lütfen yapma, dur. Hey sen, sen o kızı tehdit mi ediyorsun yoksa?
He, tehdit edeyim, ne olacak?
Şimdi ben sana ne olacağı göstereceğim. Bir kıza nasıl sataşırsın sen? Al şunu, al al.
Abla dur abla, özür dilerim abla, ne olur dur abla. Tamam abla, ben bir daha yapmayacağım abla, söz veriyorum, ben kaçıyorum, hadi bay bay.
Sen iyi misin? Başına kötü bir şey gelmedi değil mi? Ay yok, tam zamanında yetiştin. Çok teşekkür ederim Selena. Rica ederim, ne demek, iyilik benim görevim. Neyse ben gideyim artık. Oh, Selena Allah'tan anlamadı. Kutunun içinde silah vardı. Ben burayı soyacağım şimdi. Neyse ki Selena beni kurtardı da burayı soyabileceğim. Kötülük yapabileceğim. Neyse en iyisi girip ben içeri soyayım bari.
Buyurun hanımefendi, hoş geldiniz. Ne için gelmiştiniz?
Soygun için geldim. Derhal bütün paraları çıkart. Hepsini bana ver, yoksa seni vururum, anladın mı beni?
Tamam tamam hanımefendi, lütfen sakin olun, tamam her şeyi veriyorum.
Aferin, akıllı ol şöyle. Hepsini bir kutunun içine topla, sonra gideceğim ben.
Tamam tamam hanımefendi, lütfen sakin olun, vurmayın beni. Benim çocuğum var, karım var, lütfen yapmayın. Alın bütün para burada, alın, kutunun içine koydum hepsini.
Aferin, şimdi ben gidiyorum. Sakın polislere haber verme. Ahaha, sonunda zengin oldu. Hayır olamaz, ne yaptım ben? Bunu nasıl yapar?
Aa, Selena ne yaptın sen? Yoksa benim yerime kötülük mü yaptın?
Hayır Hades, sus lütfen sus.
Çok teşekkür ederim Selena. Bundan sonra ben tatil yaparım, sen kötülük. Aha!
Hayır ya, nasıl olur bu ya? Nasıl yaptım ben bunu? Salağım ben, hayır.
Benim kötülüklerimin önüne geçmeye kalkarsan işte böyle olur Selena. Ha! Şimdi başına geleceklerden sen sorumlusun.